Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh, Sohbetler 3. Efendilerimizin Büyüklüğü. Kıymetli kardeşlerim, Sami Efendimiz'den Kuddise Sirruh için bazıları "O da insan, biz de insanız." diyorlar. Evet, o da insan, biz de insanız. Ancak aramızda büyük farklar var. Arada yer ile gökten daha fazla fark var. İnsan var, insancağız. Hafız, hafızcağız var. Doktor var, doktorcağız var. Herkesin bir cağızı var. Onun için Mevla bizlere onların büyüklüğünü görebilmeyi nasip buyursun. Bir gün Ömer Bey, Sami Efendimiz'den Kuddise Sirruh, biz ona şah damarından daha yakınız. Kur'an, Kaf suresi 16 ayetinin tefsirini sormuştu. Allah Allah! Sami Efendimiz Kuddise Sirruh bu ayet hakkında öyle bir izahatta bulunmuşlardı ki gönüller mest olmuştu. Efendimiz Kuddise Sirruh ayeti kerimeyi şöyle tefsir etmişler. Bu ayette ifade buyurulan damardan kastın şah damarımız olduğunu zannediyoruz. Hayır, hablül verid, kalbin yanından geçen bir damardır ve o kalbe çok yakındır. Bu damar murakabe zamanında semaya doğru giden adeta bir telsiz direği gibi semaya doğru açılan, arş-ı azama uzanan bir damardır. İbrahim Eken Hoca nakletmişti. Bir sohbet esnasındaydı. Sami Efendimiz Kuddise Sirruh ihvana konuşuyordu. Herkesin seviyesine göre izahatta bulunuyordu. Huzuruna dahil olunca, vallahi Bağdat'ta tahsilim esnasında okuduğum bütün kitapları özetledi. Sami Efendimiz Kuddise Sirruh, alim değilmiş diyenlere ilmini böyle göstermiştir. Allah aşkına üstadımızı incitmeyelim, ne emrettiyse tutalım. Bunu rica ediyorum sizden. Askerden yeni gelmiştik. Kılavuz Hafız'la birlikte ziyaretlerine gittik. Bu ziyaretimizde orada bir de hakim vardı. Efendimiz Kuddise Sirruh ona gönlü anlatıyordu. Buyurdular ki, o ayaktan yukarı çıkmış, kafadan aşağı inmiş, ikisinin ortasında parlamış bir cevahirdir. İrfan, iman, huzur, zikir, ledünniyat, kenzullah, beytullah, arş-ı azam var onun içinde. Allah'ın indinde kadri, zannettik zamanın bedri, arş-ı azam olmuş sadrı, döşüne kurban olduğum.
Beyitlerini duyunca Ömer Bey, Sami Efendimiz'i Kuddise Sirruh ne de güzel vasfetmişsin dedi. Fakir daha binde birini vasfedemedim. Ben hayali olarak anlatıyorum. Ah onu hakkıyla bir anlatabilsem. 45 seneden beri Efendimiz ile görüşürüz. Her görüşmemizde ayrı bir alem olur. Nasıl tarif edeyim sizlere? Mevla kudret sürmesi çekmiş gözlerine. Askerlik sonrası görüşmemizde baktı ki ikna işi zor. Gözünü yumdu, biz de gözümüzü yumduk. Dönen alemleri tarif edemem, sırrımı ifşa edemem şimdi. O gönlün nasıl büyük olduğunu, alemi ekber olduğunu anlatamam bu mecliste. Allah üstadımızın kuddise sirruh ömrünü müstahad etsin. Bize hakikatleri gösterdi de biz yine kapattık oraları. Su kaynayan yerlere çimento döktük, buraların üstünü çiğnedik. Ne tadım ne tuzum kaldı. İşte görüyorsunuz, asi mücrim bir kulum işte. Hepinizden dua rica ediyorum. Bilmeden Efendimi Kuddise Sirruh anlatmaya kalkışıyorum. Çok acizleştim. Bir günahım karşımda Erciyes Dağı oldu, utanıyorum. Tevazudan değil, gerçekten söylüyorum bunları. Halimi anlatamıyorum. İyisin diyorlar, ben iyi değilim diyorum. Dediklerimin aslı var. Yahyalı'dan Hasan Efendi gelecek, sohbet edecek diyorlar. Allah aşkına heves etmeyin. Halimi bilseniz kaçarsınız. Bizlere dua buyurun da Mevla Celle Celaluhu hem kardeşlerimize hem de efendilerimize layık eylesin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.